Bugün Bitcoin fiyatı için. Bayanlar ve baylar, bu acil bir video. Çok kısa tutmak istiyorum. Belki 2 dakika, 3 dakika. Ama dün bu özel senaryodan nasıl bahsettiğimi hatırlıyorsunuz. Aslında dün kanalı izlediyseniz bu videoyu yükledim. Bugün o gün bu tam olarak gelişen senaryodan bahsediyordum. Ve maalesef gelişiyor. Ama bu MMCrypto kanalına aboneyseniz sürpriz olmamalı. Çünkü sanırım 1-1,5 ay önce büyük işlemimden kar almaya başladım ve şimdi bunu detaylandırmak istiyorum. Ve fiyat hedeflerinin ne olduğunu konuşmak istiyorum. Çünkü herkes bana mesaj atıyor. Hadi konuşalım. Burada görebileceğiniz şey, desene bakma. Birkaç gün önce kırılan günlük bir model ve aslında bu kırılmayı dün de haftalık olarak pazar kapanışıyla teyit ettik. Ve bayanlar ve baylar, gördüğünüz gibi beklenen devamı alıyoruz. Son 2-3 aydır bahsettiğim şey Bitcoin'in haftalık bir mum çubuğunu EMA şeridinin altında kapatacağı andı. Daha fazla aşağı yönlü hareketler göreceğiz. Ve bu tam olarak olan şey. Bunun nedeni elbette son 15 yılda Bitcoin için bunun boğa ve ayı döngüleri arasında mükemmel bir ayrım olmasıydı. Her seferinde Bitcoin bu EMA'dan sıçradığında boğa piyasasının mükemmel bir devamı oluyordu. Her seferinde, sadece bu yıl değil, sadece geçen yıl değil, önceki boğa döngüsünden bahsediyorum. 2021, 2020, 2017, 16, 2013, 12, her boğa döngüsünde bu boğa ve ayı arasında mükemmel bir ayrımdı. Ve şimdi bu döngüde ilk kez haftalık bir mum çubuğunu aşağıda kapattık. Ve devamını görüyoruz. İnsanlar bana soruyor, fiyat hedefi nedir? Ölçülen hareket fiyat hedefi ve bu oldukça gerçekçi bir hedef. Eğer gerçekten o kadar düşerse daha düşüş eğilimli olanları da açıklayacağım. Bu kırılmadan ölçülen hareket fiyat hedefi 82 bin ila 84 bin dolar olurdu. Ve aslında burada bayanlar ve baylar bu yılın başlarında, 2025'in başlarındaki çöküşten sonra aslında inşa ettiğimiz yapısal destekle de oldukça iyi bir uyum içinde olacaktır. Ve evet, bu arada Bitcoin için ticaret stratejimi ve bir sonraki adımlarımı açıklamadan önce bunu görüp görmediğinizi bilmiyorum. Ticaret açısından size hatırlatmak istedim. Birkaç saat önce sağlık odaklı kanalımda bir video yükledim. Gördüğünüz şey dünyanın en tehlikeli bir numaralı eti. Yanlış anlamayın, ben et yiyicisiyim ama en tehlikeli olandan bahsediyorum. Eğer her gün ya da en azından bazen benim gibi et yiyorsanız o videoyu izlemeniz gerekiyor. Aşağıda sabitlenmiş yorumda size bağlantıyı bırakacağım. Unutmayın, sağlık zenginliktir. Sadece para değil, sağlığınıza odaklanmak istersiniz. Aşağıdaki videoya tıklayın. Birkaç dakika sürüyor. İzlemek son derece önemli arkadaşlar. Aslında onu bir uçakta kaydettim. Bu yüzden oldukça eğlenceli de. Video aşağıda sabitlenmiş yorumda. Ama evet, ticaretimden kar aldım.
Bunu neredeyse 2 ay önce bu özel videoda zaten söyledim. İzleyip izlemediğini bilmiyorum. Bu işlem şu anda bilmiyorum bu telefonda mı yoksa kaydettiğim telefonda mı oturum açtım. Evet, kaydettiğim telefonda oturum açtım. Ama dün gösterdim, aslında işlemimden daha fazla kar aldım. Şimdi sadece 4,5 milyon Amerikan doları kaldı ve toplamda neredeyse 16 milyon Amerikan doları kar alındı. Yani birkaç aydır bu düşüş senaryosuna olan inancımı görebilirsiniz. Bu temelde 3 yıllık ticaretten karın %80'inden fazlasını alarak YouTube'daki en büyük ticaret. Evet, insanlar asla kapatmayacağımı düşündü ama zaman geldi arkadaşlar. Bunun hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin. Daha da aşağı gideceğimizi düşünüyor musunuz yoksa değil mi? Yorumlarda bana bildirin. Tartışmaya katılmak istiyorum. Ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Ben ne düşündüğümü paylaştım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve MM Health kanalında beni takip etmeyi unutmayın. Bağlantı aşağıda sabitlenmiş yorumda. Ve bazı çekilişler yapacağım. Oraya katılmak istiyorsanız kanala abone olmanız gerekiyor. Şimdi havaalanına gidiyorum. Her birinizi gerçekten seviyor ve takdir ediyorum ve çok yakında bir sonraki MM Kripto'da birbirimizi göreceğiz. Her zamanki gibi arkadaşlar, her zamanki gibi hoşça kalın.